Şöyle gidemiyor mu?
Buradaki taş buraya gitmez. Buradaki taş ya buraya gelir ya buraya gelir.
Şah sayılır değil mi?
Şah da olur.
Şu anda şah.
Evet.
Şahmat değil ama.
Değil. Şu an şah çekmiyor.
Hoş geldin.
Tebrik ederim birbirinizi.
Acele etme.
Şimdi oyunu tekrar dizip bir daha oynayabilirsin.
Önce çadırımızı açıyoruz. Evet.
Yapacağız.
Çadırımız iki katman, tamam mı? Bir dış katmanı var, bir de iç katmanı var. Önce iç katmanı kurmamız gerekiyor. Birleştirdik değil mi? Şimdi Beyazıt sen de yardım et. Şöyle oraya takıyoruz.
Şurada bak yerimiz var.
Tut bakayım Zehra. Gel tut bakayım. Sen de oradan tut. Şimdi bak bunları bu şekilde buralara takıyoruz. Kancaları takıyoruz. Çok kolay, evet. Evet. Kapısı diğeriyle aynı olacak şekilde ayarlıyoruz.
Yan tarafa gel, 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 gel.
Bu tarafa doğru getireceğiz.
Gelin bakalım böyle bak bu tarafta da yerimiz var. Şimdi içine konaklayabiliriz.
Evet.
Değiştirmek istiyorsak kaldırıyoruz.
Evet, hep beraber kaldırıyoruz.
Kaldıralım.
Bu tarafa doğru gel, gel, gel.
Çeviriyoruz. Gel böyle, gel, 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 gel.
Dön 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 dön. Evet evet evet.
Kapısını bu tarafa vereceğiz.
Evet. Güzel. Çadırımız hazır.
Evet, tamam. Çok güzel.
Şimdi hemen yanına geçiyoruz çadırın.
Evet, şimdi çadırın yanına geçiyoruz.
Evet.
Biz kadın ve aile olarak pek çok etkinlikler yapıyoruz. Ancak geçen sürede anladık ki kadınların en fazla ihtiyaç duyduğu şey sosyalleşmek. Genellikle anne çocuk etkinlikleri yaparak hem aile bütünlüğü açısından, anne çocuğun sağlıklı iletişimi açısından hem de onların doğaya açılması, sosyalleşmesi açısından olanaklar sağlıyoruz. Kadınlar ne etkinlik yaparsak yapalım en çok sosyalleştikleri etkinlikleri seviyorlar. Biz de o konuda biraz daha yoğunlaştık, daha ağırlık verdik. Mümkün olduğunca kendi Mersin ili içerisinde, kendi bize ait alanlarda kadın arkadaşlara sosyalleşebilecekleri ortamlar ve etkinlikler düzenliyoruz. Instagram adresimiz MBB Kadın Aile. Yaptığımız tüm çalışmalar orada yayınlanıyor.
Biz etkinlik düzenlemesek bile kadın arkadaşlar talepte bulunarak, ihtiyaç duydukları etkinliklere talepte bulunarak bize çağrıda bulunabilirler. Mutlaka değerlendiriyoruz.
Mersin Büyükşehir Belediyesi Kadın ve Aile Hizmetleri Daire Başkanlığı daha önce Tarsus Gençlik Kampı'nda anne ve çocuk kampları düzenliyordu. Bu sefer ilk defa Silifke Belediyesi işbirliği ile burada bir kamp düzenledi, anne çocuk kampı. Kampımıza katılan anne ve çocuklar çok mutlular. Yani daha önce bu tarz deneyimi elde etmeyen insanlar vardı. Çadır kurma, doğa yürüyüşü, halk oyunları, dans oyunları, satranç, yüzme gibi etkinlikler yaptık. Genel olarak bu katılımdan memnunlar. Bu şekilde genellikle katılım sağlayan insanlar zihinsel ve bedensel gelişimlerini geliştirdiler. Genel olarak mutlular diyebilirim. Anne çocuk kampına katılan misafirlerimiz arasında daha önce hiç denize girmemiş, daha önce kamp yapmamış kişiler vardı. Bu şekilde ilk defa yeni bir deneyim elde ettiler ve bu deneyimi yaşamalarına biz tabii ki yardımcı olduk. Biz Mersin Büyükşehir Belediyesi personelleri olarak halkımızın memnuniyeti için çabalıyoruz. Onlar mutlu oldukça biz de mutlu oluyoruz ve memnuniyetle hizmet etmeye devam ediyoruz.
Ben İzmir'den torunlarımla gelmiştim ve böyle ortamı ilk defa görüyorum. Ve bilmiyorum, biz de ilk defa geldik, çok memnun kaldık. Torunlarımla baş başa çadır kampını ilk defa yaşıyoruz. Çok iyiydik, çok mutluyduk. Ve çok teşekkür ediyoruz böyle ortam yaptığı için herkese, emeği geçenlere hep çok teşekkür ediyorum. Bu fırsatı bulup değerlendirmek isteyen muhakkak torunlarını alsınlar, çocuklarını alıp getirsinler, böyle ortam bulmuşlar, böyle eğlence, harika bir ortam yani. Muhakkak gelsinler.
Memnun, çok memnun kaldık. Sabah da dedim gençlere, ya dedim en güzeli bu, bana dedim bir kahvaltı hazırlayan bir yemek <laughs> yapan var dedim. En çok onu sevdim dedim. Çok güzeldi gerçekten. Etkinlik güzel, deniz güzel, hizmet güzel, kamp çok güzel. Yaşamak lazım yani doğayla iç içe gibi yaşamak lazım. Herkese tavsiye ediyorum. Herkes çadırını kapsın kapsın gelsin.
Çok güzel geçiyor, çok memnun kaldık. İlk deneyimim oluyor. Yani gidiyoruz ama ailece gidiyoruz. Annemle hiç gitmedim bir yere. O yüzden çok beğendim. Yani çok güzel. Çok rahat yani konforlu güzel. Biz çok eğlendik.
Ben de arkadaşımla yüzmeye gittim. Sonra dün akşam burada halk oyunları falan oynadılar. Sonra satranç oynadık, etkinlikler yaptık. Çok güzeldi. Bütün çocuklara ve annelere tavsiye ediyorum.
Çok eğlendim. Denize girdik. Arkadaşlarımla oyun oynadık. Yani ilk defa bu kampa geldim. Hem halk oyunları hem eğlence ve hem deniz. Çok eğlenceli geçti. Hem çadırda da yattığımız için eğlenceli. Bütün Mersin çocuklar bu kampa gelmeleri lazım.
Denize giriyoruz. Satranç eğitimi alıyoruz yani. Çok eğlenceli. Çadır kurmayı öğrendik. Yakar top oynadık, futbol oynadık.
Çok eğleniyoruz. Bütün Mersin çocuklarına ve annelerine büyükşehir kamplarını tavsiye ediyorum. Vahap Seçer amca, teşekkürler bu kamp yaptığın için.